Merhabalar gençler, Erhan Hoca ile Coğrafya kanalına hepiniz hoş geldiniz. Sıcaklığın ikinci videosuyla beraberiz sıcaklık konusunda. Yükselti ikinci faktörümüz. Şimdi yükselti neydi gençler? Biliyorsunuz ki sıcaklığı etkileyen e, özel konum, yani e, göreceli konum şartları içerisinde e, en bomba, en çok etkileyen faktörlerden bir tanesi yükselti. Biz dünya olarak direkt gelen ışınlarla ne yapmıyoruz gençler? Isınmıyoruz. Yerden yansıyan ışınlarla ne yapıyoruz? Isınıyoruz, doğru mu? Bu yüzden de yerden yükseldikçe bakın her iki yüz metrede benim sıcaklığım bir derece ne yapıyor? Azalıyor. Yani bakın alt kısımlar daha sıcak, üst kısımlar daha soğuk. Çünkü her iki yüz metrede benim sıcaklığım bir derece ne yapıyor? Yükseklere doğru çıktıkça azalıyor. Okey. Biz çünkü yerden yansıyanlarla ısınıyoruz. Şimdi yükseklere doğru çıkıldıkça tabii nem miktarı da ne yapıyor? Azalıyor. Bu yüzden de mesela hava çabuk ısınıyor. Çabuk bir anda ne yapıyor? Soğuyor. Zaten karasal yerlerin, nemsiz yerlerin en büyük özelliği nedir zaten? Hızlı ısınıp hızlı ne yapması? Soğuması. Hatta şöyle deniliyor biliyorsunuz bir önceki videomuzda ee, dünyanın şekli, enlem, değil mi? Bunları işledik. Ekvatordan kutuplara doğru dünyanın şekli ne derdi? Güneş ışınlarının geliş açısı küçülüyor kardeşim. Dolayısıyla sıcaklıklar azalır. Hatta düzenli azalmalı diyor. Fakat yükselti geliyor. Bunu ne yapıyor kardeşim? Bozuyor. Doğru mu? Güzel. Eğer yükselti faktörü ortadan kaldırılsaydı ekvatordan kutuplara doğru sıcaklık hakikaten daha düzenli bir şekilde ne yapardı? Dağılırdı diyoruz. Şimdi gençler, Ö S Y M bize ne soracak? Bunların çoğu sınav sorusu, maddeleri ya da soruları, haberiniz olsun. Yükseldikçe sıcaklığın azaldığına, yükselti sıcaklık arasındaki ilişkilere örnek ver diyecek Ö S Y M sana. Birinci faktörümüz ekvatorda kalıcı karlara rastlanması. Düşünsene, ekvatorun ortalama sıcaklığı yirmi yirmi beş derece ve üzerinde. Böyle bir yerde karların erimeden kalması mümkün mü? Hayır. Ancak nasıl olur sıcaklığı düşürsün ekvatorda? Yerden yükseldikçe. Bu yüzden de zaten adam o kadar sıcak ki düşünsene, kalıcı karda bunu görmüştük. beş bin metrelere çıkmadan buralarda kar görmen mümkün müydü? Değildi. Demek ki ekvatorda kalıcı karlara rastlanması, dağların zirvelerinde kalıcı karlara rastlanmak gibi cümle yükseldikçe sıcaklığın azaldığına bana kanıtlıyor. Sonra dağ yamacı boyunca bitkiler ne yapıyordu gençler? Kuşaklar oluşturuyordu. Alt tarafta geniş yapraklı. Bu sıcaklığın fazla olduğunu gösteriyor. Ondan sonra karma, ılıman tarafta çünkü iğne de var, geniş de var. En yukarıda ise iğne yapraklılar, yani sıcaklığın azaldığı yerde iğne yapraklılar karşımıza ne yapıyordu? Çıkıyordu. Sonra Yükseldikçe havanın nem taşıma kapasitesi azalır. Mesela havanın kapasitesi böyle sıcaklık. Hava soğuyor, daha da soğuyor. Kapasite daha ne yapıyor? Küçülüyor. Böylece havayı daha rahat yağışa ne yapabilirsin arkadaşım? Yaklaştırabilirsin. Bu yüzden yükseldikçe bulut oluşuyor ve yağış oluşuyor. Hatta bu yağış dağın alt yamacında yağmur, daha yükseklere çıktığım zaman kara dönüşüyor. Çünkü sıcaklık sıfır derecenin üzerindeyse yağışlar genellikle yağmur, sıfır derece ve altına indiği zaman artık kar yağışına ne yapıyor arkadaşım? Dönüşüyor değil mi? Güzel. Mesela ülkemizde <clears throat> batıdan doğuya doğru gittikçe sıcaklıklar ne yapıyor? Yükselti arttığı için azalıyor. Yine batıdan doğuya doğru gidiyorum. Karlı gün sayısı ne yapıyor arkadaşım? Artıyor. Karın yerde kalma süresi ne yapıyor? İyice ne yapıyor? Uzuyor, değil mi? Hatta donlu gün sayısı sıcaklık sıfır derecenin altına düştüğü zaman donlu gün sayısı doğuya doğru ne yapıyor batıdan doğuya? Artıyor. Güzel. Sonra batıdan doğuya tekrar gidiyorum. Tarım ürünlerinin olgunlaşma süresi daha da ne yapıyor gençler? Uzuyor. Çünkü yükseltiye bağlı sıcaklıklar ne yapıyor? Azalıyor. Şimdi burada bir de hesaplama sorularıyla muhatap olacaksınız. İki tane terim. Gerçek sıcaklık, indirgenmiş sıcaklık. Şimdi eline alırsın <clears throat> dereceyi, ölçersin, tamam mı? Hop iki bin metrede misin? iki yüz metrede misin? beş yüz metrede misin? Tamam mı? Ölçtüğün sıcaklık gençler, oranın sıcaklığına biz gerçek sıcaklık ismini ne yapıyoruz? Veriyoruz. Tamam mı? İşte kaç metrede olduğunun herhangi bir önemi yok. İndirgenmişse gençler artık yükselti diye bir şey yok. Her yer nerede kabul ediliyor? Deniz seviyesinde kabul edilen sıcaklığa biz indirgenmiş sıcaklık diyoruz. beş yüz metredeysen artık öyle değil. İniyorsun aşağıya. E kural neydi? Yükseklere doğru çıktıkça iki yüz metrede sıcaklık bir derece ne yapıyordu? Azalıyorsa e aşağıya doğru indikçe de iki yüz metrede sıcaklık bir derece ne yapacak gençler? Artacak değil mi? Mesela bir tane e, soru yapalım burada. Atıyorum B noktası kaç metrede olsun mesela? bin sekiz yüz metrede olsun bu adam. A nerede? Bu adam dikkat edin deniz seviyesinde sıfır metrede. Mesela bin sekiz yüz metredeki B noktasının sıcaklığı iki derece olsun. Adam diyor ki bu B noktasının diyor indirgenmiş sıcaklığı nedir? Şimdi A ile B arasında kaç metre yükselti farkı var? bin sekiz yüz. Hemen bin sekiz yüz metreyi iki yüz metreye böldüğüm zaman, çünkü her iki yüz metre bir derece sıcaklık farkı. on sekiz bölü ikiden kaç derece fark çıkar? dokuz. Yani diyor ki B'den A'ya doğru indikçe diyor gençler dokuz derece diyor sıcaklığım diyor artmalı. E zaten iki dereceyim. dokuz derece daha artarsa kaç derece olur benim indirgenmiş sıcaklığım? on bir derece olur. Tam tersi. A iki yüz olup bin sekiz yüz metredeki şey A mesela iki derece olup bin sekiz yüz metredeki B'yi sorsaydı o zaman ne olacaktı? ikiden dokuz derece sıcaklığı ne yapacaktım? Azaltacaktım. Çünkü zirveye doğru çıktıkça sıcaklık azalır. Deniz seviyesine doğru indikçe iki yüz metrede bir derece sıcaklık ne yapar gençler? Artar.
Şimdi mesela şu tarz sorular karşımıza geliyor. Diyor ki beş merkeze ait gerçek ve indirgenmişler verilmiş. Nedir? Yeşiller nedir? E, indirgenmişmiş. Şeylerse gerçekmiş. Sarı olanlarsa. Verilen bilgiler göz önüne alındığında hangi merkezin deniz seviyesinden yükseltisi diğerlerine göre daha azdır diyor. Gençler kural şu. Her iki yüz metrelik fark kaç derece eşitti? bir derece. Bu sefer tam tersini soruyor. Nasıl yani? Mesela gerçek sıcaklığı eksi beşmiş, indirgenmişi olmuş. Bak bu adamın on beş derece sıcaklık farkı var. E, iki yüz metre ile orantıladığım zaman bu adam üç bin metrede. Bakın. Mesela bu adam neredeymiş? beş derecedeymiş. Bu da on beş derecede. Bu adamın da on derece sıcaklık farkı var. O zaman bu adam da iki bin metrede. Bakın böyle buluyoruz. Bu adam eksi beşteymiş. Bu da artı beşteymiş. E bunun da on derece var. O zaman bu adam da iki bin metrede yer alıyor. Bakın bunların yükseltileri benzer. Şimdi dörde baktığım zaman bak bu adamın birbirine ne kadar yakın? Çok az. Yani şimdi arada kaldığı için tam değeri verilmiyor ama bir iki derece fark var. Bu da olsun hadi üç yüz dört yüz metre olsun, doğru mu? Şimdi arada olduğu için tam göremesek de üç yüz dört yüz metre. Bu adam sıfır de, derecede yirmi derecede yirmi derece sıcaklık farkı var. Bu o zaman, o zaman adam dört bin metrede. Bakın yükseltisi en fazla olur deseydi cevap beş. Ama yükseltisi en az olanı sorduğu için cevabın ne olması gerekiyor gençler? dört. Böyle sorularda dikkat edin. Her bir derece iki yüz metreye karşılık geliyor. Evet, şimdi burada bir kelime duyacaksınız. Sıcaklık terselmesi diye bir cümle, tamam mı? Şimdi yerden yükseldikçe sıcaklığın azalmasını bekliyorsunuz, doğru mu? Fakat bazı durumlarda yerden yükseldikçe sıcaklık değerleri azalmaz, aksine artar. Sonra tekrar yükseklere doğru daha da çıktığın zaman o zaman tekrar azalmaya başlar. Doğru mu? İşte bu duruma sıcaklık terselmesi ismini ne yapıyoruz gençler biz? Veriyoruz. Bu kelimeye aman dikkat. Şimdi sıcaklık terselmesi öyle her yerde olmaz. Özellikle etrafı dağlarla çevrili olan sahalarda kış aylarında çok fazla görülen yerdir. Mesela Erzurum burada popülerdir. Iğdır mesela burada popülerdir. İç Anadolu'da Ankara burada popüler bir özelliğe sahiptir diyoruz. Şimdi gençler, sıcaklığın dağılışını etkileyen diğer bir faktör kara ve deniz dağılışı. Biz şunu biliyoruz değil mi? Karalar çabuk ısınır, çabuk soğur. Denizler geç ısınır, geç soğur. Güzel. Şimdi önce bu boyutuna bakalım. Şimdi gençler mesela karalara baktığınız zaman en fazla bir metreye kadar güneş ışınlarını indirir derinliğe kadar. Ama denizler iki yüz metreye kadar güneş ışınlarını ne yapar? Etkiler. Dolayısıyla indirmesine izin verir. Bu yüzden de denizler geç ısınır, geç soğur. Karalar çabuk ısınır, ne yapar? Çabuk soğur. Mesela karalar sabittir. Denizler hareketlidir. Mesela deniz yüzeyi saydamdır. Işığı ne yapar? Yansıtır. Bu yüzden gençler bu sonuçta karaların ve denizlerin farklı ısınıp soğuduğu ve farklı sonuçlara yol açtığını ortaya bana ne yapıyor? Koyuyor. Mesela adam diyecek ki bunun etkileri neler olabilir? Kara ve denizlerin farklı ısınıp soğuduğunu bana kanıtla. <clears throat> Ya da Karadeniz dağılışının Sıcaklığa etkisini kanıtla dediği zaman bak dikkat ederseniz yeryüzünde yıl içinde en düşük ve en yüksek sıcaklıklar karalarda ölçülür. Denizden esen rüzgarlara baktığın zaman mesela yazın geliyorsa serinletir, kışın geliyorsa ne yapar gençler? Ilıtır. Kuzey yarımkürede karalar üzerinde sıcaklık ortalaması mesela en fazla ne zamandır? Temmuz'dur. Ama denize baktığın zaman Ağustos en sıcaktır. Bakın mesela kıyı kesimlere baktığın zaman sıcaklık farkları çok daha azdır nemli olduğu için, ama karasal iç kesimlerde sıcaklık farkları çok daha nasıldır gençler? Fazla bir şekilde karşımıza ne yapar? Çıkar. Güzel. Şimdi baktığımızda şimdi burada şu duruma bakacağız gençler. Kuzey yarımkürede karaların oranı güney yarımküreye daha göre nasıl? Fazla bir şekilde karşımıza çıkıyor. Mesela şöyle baktığımız zaman çizgimizi çizelim. Bakın kuzey yarımkürede karalar daha fazla. Güney yarımkürede karalar daha nasıl? Az. Şimdi Ö S Y M sana diyecek ki mesela bak bu sayfada geri döneceğim buraya. Şimdi mesela sana bir sürü şey soracak. Kuzey yarımkürede karaların oranı güney yarımküreden daha fazla. Bana bunu diyor kanıtla. Bunun sonucunda neler meydana gelir diyor, tamam mı? Şimdi gençler baktığımız zaman kuzey yarımkürenin, bu Ö S Y M'nin cümleleridir. Kuzey yarımkürenin yıllık ortalama sıcaklığı, tamam mı? Güney yarımküreden iki ila üç derece daha fazladır. Bu yüzden en yüksek sıcaklıklar da en düşük sıcaklıklar da kuzey yarımkürede ölçülür. Güneye göre. Bu yüzden de kuzey yarımkürenin yıllık sıcaklık farkları güney yarımküreden daha nasıldır? Fazladır. <clears throat> Mesela sıcaklık kuşaklarını ele aldığım zaman sıcak kuşak, ılıman kuşak kuzey yarımkürede daha geniş alan kaplar. Ama güney yarımkürede daha az alan ne yapar? Kaplar. Mesela sıcaklığı bitirirken izoterm haritaları, yıllık dünya sıcaklık dağılışını işlerken izoterm haritalarına değineceğiz. İzoterm haritaları çizilirken bak şimdi ne yapıyor biliyor musunuz? Kuzey yarımkürede daha çok sapmalara uğruyor. Bu Ö S Y M'nin çok kullandığı bir cümledir. Böyle. Ama güney yarımkürede daha düzgün gidiyor. Çünkü sular fazla. Kuzeyde yükselti, karasallık, sıcaklığı etkileyen faktörler daha fazla olduğu için daha çok böyle kıvrımlar ne yapıyor? İzoterm haritaları yapıyor. Bir de termik ekvator diye bir şey var. Şimdi ekvator üzerinde meridyenlerin en sıcak noktalarını saptayan olaya termik ekvator deniliyor. Fakat bak kuzeyi ve güneyi kıyasladığını, Karadeniz dağılışının etkili olduğunu şuradan anla. Adam diyor ki termik ekvator çizilirken diyor daha çok diyor kuzey yarımküreden diyor ne yapar diyor geçer diyor. Kime göre? Güney yarımküreye göre. İşte bu kara ve deniz dağılışının bir sonucu mu? Evet. Bakın ne dedik? Mesela baktığımız zaman şimdi bunları tekrarlayalım. Kuzey yarımkürenin yıllık sıcaklık ortalaması güneyden daha fazla. Dünyanın en sıcak ve en soğuk yerleri kuzey yarımkürede. Kuzey yarımkürede yıllık sıcaklık farkları güney yarımküreden daha fazla. İzoterm eğrileri kuzeyde daha çok sapıyor. Sıcak ve ılıman kuşak kuzeyde daha geniş alan kaplıyor. Ve termik ekvator çizilirken daha çok kuzey yarımküreden ne yapıyor gençler? Geçiyor. İşte bu kuzey yarımkürede ve güney yarımkürede karaların farklı dağılımının sonuçlarıdır.
Evet gençler, YouTube ve Instagram'da Erhan Hoca ile Coğrafya'da kalın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum tekrardan.